Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta tabelaya yazı yazmayı öğreteceğim ama renkli yazı. Bu her şey hepsinde olmuyor. Yani size göstereceğim işte. Evet, ayarladım o hepsini falan kapattım. 2 dakika videoyu durdurdum. Onları aldım. Arkadaşlar ilk önce ben bunu öylesine aldım böyle 200 yapalım. Arkadaşlar ilk önce video çok uzun olmayacak. Yani çünkü yapı falan yapmayacağız. Normal yazı yazmayı öğreteceğim. Arkadaşlar tabela bildiğin tıklıyoruz. Arkadaşlar S basılı tutup su iki tane S gibi böyle para işareti gibi olan böyle tutuyorum sağ mavi. Onu basıyoruz, bir şey çıkmıyor. Ve bunun sonra 1, 2, 3, 9'a kadar bir sayı seçiyoruz ama bunların diyelim 1 atıyorum yeşil, 2 mavi, 3 siyah, 4 kırmızı. 4 kırmızı bu kesin böyle. Tıkladık 4'e. Zaten çizgi kırmızı oldu diyelim. Ne yapalım? Oyun yaptık. Gördüğünüz gibi böyle oldu. Evet arkadaşlar, bir de şunu göstereyim. Şöyle yapabiliyoruz. Alta geçtin. Baskı bir de dağınıklı biraz. Yaptık gördüğünüz gibi. Adını soyadını yazdım. Süper çakmak yazdım. Burada oyun dünyası gibi kahveli. Böyle ve şunu bakın. Böyle de oluyor. Şunu göstereyim. Benim böyle böyle yaptım. O oluyor. Bazen olmuyor. Tek tek yapabiliyorsun böyle. Ya yanlış yaptım. 1, 2, O zaman burada bitirelim arkadaşlar. Bir aksilik çıktı. Tabelayı kırdım. O zaman burada bitirelim ve bay bay.